Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bakalım bu hafta sizleri neler bekleyecek. Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili yaylar. Evet, şimdi bu hafta arkadaşlar <clears throat> böyle çok bizi düşündüren ve hatta sizi de düşündürecek bir haftaya giriş yaptık. Şimdi e, dediğim gibi Plüton'un daha evvelden de Kova burcunda etkisi olduğu gibi insanlığın büyük bir seyri değişecek arkadaşlar. Çok önemli bir değişim süreci zaten başladı geçtiğimiz dönemde. Şimdi e, bildiğiniz gibi ülkemizde <clears throat> birçok yerde yangınlar oldu. Bundan dolayı da maalesef <clears throat> çok e, üzgün durumdayım ben de. Umarım bunların hepsinin bir an önce bitmesi umuduyla arkadaşlar. Evet sevgili yaylar, şimdi e, bu hafta dikkat etmeniz gereken konular, kararlarınız çok önemli. Yaşadığınız yer, statü, bunların hepsi şöyle bir kafanızdan gözden geçireceksiniz. Bakın arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim, böyle düşünen birisini görüyorum böyle. Yani siz de olabilirsiniz buradaki sembolün çıkışı ya da ailenizden birisi de olabilir. Çok e, önemli bir şekilde, yani çok önemli bir karar vermeden, zaten bu önümüzde retro var biliyorsunuz. Bir dolunay da gerçekleşecek bundan bir altı gün sonra. E bu dolunay tabii Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay. Şimdi arkadaşlar, buradaki çıkan sembol aynı zamanda sizi hem e, çevrenizle ilgili düşünmeye hem de kendi hayatınızla ilgili düşünmeye işaret eder. Biraz daha, yani daha böyle aslında geleceğinize yönelik bir konular, gündemleriniz olacaktır. Bir de burada arkası dönük biri çıkmış sevgili yaylar. Yani sizden kendini belki de gizlemeye çalışan ya da böyle e, senden kendini, sizden kendinizi böyle bir şekilde hani size biraz daha böyle göstermemeye çalışan birisi gibi çıkmış. Ha, ne olur e, belki yakında bununla ilgili bir böyle önünüze bir ipucu düşer. Ne gibi ipucu? Merak ettiğiniz bir kişidir bu. Belki bir partneriniz ya da bir flörtünüz. Yani yakında gerçek yüzü ortaya çıkabilir.
Ama üzerinizde göz var arkadaşlar. Nazar olayları her süreç devam eder. O yüzden siz duanızı ve korunma duanızı okuyacaksınız. Bunlar önemli. Evet, burada bir boğa sembolü var. Boğa burcundan birisiyle ya bir iş yapacaksınız ya da bu kişiyle ilgili ileriye yönelik bir ilişki durumunuz da olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle temiz çıkmış. Şimdi bu hafta dolunayın etkileri de size arkadaşlar aynı zamanda böyle e, kariyeriniz açısından da bir etkileme durumu var. Şimdi karar zamanı, yani ne yaptınız yaptınız bu retroya kadar. Bundan sonraki süreçte karar verilmez. Zaten o on Ağustos'a kadar, yani bir aylık bir süreç olacak. on yedi Temmuz'da başlayacak retro. Ama bu e, karar süzgecinde herhangi bir şeye imza, ne bileyim, e, yani bir iş olur, bir şey olur. Ya da bir şey alıp satarsınız, alırsınız. Yani bir şey alıp satacaksanız böyle bir bozuk çıkabilir. Yani retrolarda bunlar biraz sıkıntı, benden demesi. Para durumları biraz sıkıntı olabilir. Yani şimdi bu haftaya içerisinde bakıyorum ama ben şimdi öngörüleri de ona göre söylüyorum. Ha bu arada geçtiğimiz geçen gün video çektiğim retro videosu maalesef e, silindi arkadaşlar o. Yani yanlışlıkla bir şey olmuş. O yüzden ben de çekememe kararı aldım. Buradan size kısaca videolardan belirteceğim. Yani bu retrolarda bunlar sıkıntı. Bir şey alıp satma ya da e, örnek veriyorum, bir ilişki durumundasınız. Bir karar vereceksiniz. Bu dönemde böyle kararlar verilmez. Bakın benden söylemesi. O yüzden arkadaşlar ne yapacaksanız yapın. Bu son e, iki haftada yapın. Şimdi burada bir terazi sembolü de görüyorum. Evet, bir terazi burcundan birisiyle ya tanışacaksınız. Bir de sonsuzluk işareti çıkmış burada sevgili yaylar. Bir sonsuzluk işareti var. Bir de balık sembolü çıkmış burada. Yani bu kişiyle ilgili bir şey olabilir. Yani bir gelişme. Bir de burada iki kişinin konuşmasını görüyorum. Böyle sanki bir yerde karşılaşılmış. Birisinin eli böyle arkasındaymış gibi çıkmış. Yani bu karşıdaki kişi biraz daha böyle özgüvenli konuşuyor. Şimdi e, bu da gene belki özel ilişkinizle ilgili bir karar alabilirsiniz. Böyle bir konuşma ya da bir şey gerçekleşebilir. Ama retrodan önce bence bunları yapın. Ben gene uyarıyorum. Şimdi sonsuzluk işaretinin çıkması, belki bir ilişkide çok uzun süreli kalabilirsiniz. Ya da bir işinizde çok uzun süreli kalma ihtimaliniz de var arkadaşlar. Böyle bir durum yani. Bu da güzel bir şey.
Ha, sizin için iyi ya da kötü mü olur orasını bilemem ama bir işte uzun süreli kalabilirsiniz. Bir de akrep sembolü var. Akrep burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Bir kalp çıkmış. Yani size karşı boş olmayan birisi var. Onu size söyleyeyim. Bu arada bir yolunuz var. Yani bir yurt dışı ile ilgili konular devrede olabilir. Belki istiyorsanız gitmeyi ya da gelmek mi istiyorsunuz? Konular devrede olacaktır. Ne bileyim bir pasaporttur, vizedir, şudur budur. Zaten bunları yapacaksanız bence bir an önce retrodan önce yapın ya da retrodan sonra yapın. on Ağustos'tan sonra çok önermiyorum çünkü. Yani bu hafta bu videoyu tabii her hafta çekiyorum. Çekmemin nedeni, bunları belirtmemin nedeni de bunlar. Bir üç sayısı var. Belki ayın on üçü olabilir. Yani dolunaydan sonraki Oğlak dolunayından sonraki dönem. Bu arada yükseleniniz Oğlaksa Oğlak burcunda kanaldan izleyebilirsiniz. Yükseleninize göre bakın. Öngörüler her zaman yükselene göre yapılır. Tabii ay, ay burcunuz yaysa gene izleyeceksiniz tabii arkadaşlar. Öyle bir kafa karışıklığınız olmasın. Kocaman bir ağaç çıkmış. Böyle bir ağaç gövdesi. Bakın ağaç iyiliğe, güzelliğe, yani doğanın güzelliğine işarettir. Yani ağaç bir nebze de uzun ömürlü, sağlıklı kalmaya da işaret. Sağlıklı ilişkileriniz olması, finansal olarak sağlıklı olmanıza da işarettir. Ağaç sembol arkadaşlar. Evet, bu saydığım burçların terazi, akrep, balık, bu burçları saydık. Şimdi bunların arkadaşlar burada harfler böyle sanki ayrı ayrı yerde çıkmış. F harfi bir yerde çıkmış, S harfi bir yerde. Yani bunlar isimlerin içerisinde olabilir. Bu kişilerin bir de U harfi, bir de Ü harfi çıkmış. Bunlar isimlerinin ya da soy isminin içerisinde olabilir bu kişilerin. Bir de yatak çıkmış böyle sanki hani böyle hasta yatağına benzer. Yani bir kişinin e, bir sağlık durumu ile ilgili de bir haber alabilirsiniz. Yani Yani bu dönem doğum haritanızda bunlar e, görünüyor ama iyi yönde alacaksınız. Yani sizin şöyle söyleyeyim, böyle sağlıkla ilgili konulara hazır girmişken sağlığınıza tabii bu yaz aylarında dikkat edin arkadaşlar. Alerjik rahatsızlıklar, ne bileyim mide rahatsızlıkları, ondan sonra kalp, tansiyon, bunlarla ilgili şeylere bu sıcak havalar çünkü bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Benden tavsiye, biraz dikkat edin.
Şimdi bir diğer konu parasal konulara gelelim. Parasal konularda da harcamalarınıza mümkün mertebe dikkat edin. Yaylar para harcamayı çok severler. O yüzden sevgili yaylar, bütçenizi çok iyi gözden geçirin. Yani ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Böyle bir bütçenizi gözden geçirin yani. Kendinize şöyle bir, yani bu retrolarda dediğim gibi para harcama şeylerine girmeyin. Çok saçma şeylere para yatırabilirsiniz. Paranız boşa gider yani. Benden demesi. Biraz yayların bu dönemde sağlıkla ilgili gene söyleyecek olursam böyle bir kilo verebilirsiniz arkadaşlar. Tabii kilo alma ihtimaliniz de var. O yüzden yediğinize içtiğinize dikkat edin. Ne olursa olsun. Para konuları ailenizle ilgili bazı ne bileyim bir ekstra ödemeler çıkabilir karşınıza. Bir arabanızla ilgili bir ekstra ödeme çıkabilir. Bunları dediğim gibi böyle bütçenizi bir planlayın. Çünkü yaz ayları biraz bize para harcatır. Merkür Retrosu bu anlamda sert geçer arkadaşlar. O yüzden şimdiden söyleyeyim, bütçenizi iyi şekilde gözden geçirin. Evet, şimdi ilişkiler konusunda sevgili yaylar, yani aşk hayatınız şu an, yani şu dönemde biraz e, inziva durumundasınız siz de. Yani şu an tabii ilişkisi olanları için de dediğim gibi retrodan önce bazı kararlar alırsanız, mesela evlilik kararı alınmaz arkadaşlar. Şu an bir ilişkiniz varsa bir evlilik kararına girmeyin. Bu retrodan sonraki dönemde bence yapmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bunun haricinde bazı tartışmalar olabilir bu retrolarda. Mesela çiftler arasında ya da şeyler. O yüzden iletişim konusunda üslubunuza dikkat edin. Yani ya yanlış anlaşılabilirsiniz ya da siz yanlış anlayabilirsiniz birilerini. O yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani bunlara dikkat etmezseniz ilişkileriniz sağlıklı yürümez. E ne oluyor ondan sonra böyle ayrılıklar oluyor. Yazıyorsunuz yorumlara. Yok şöyle ayrıldım, böyle ayrıldım. Şöyle oldu, şöyle aldatıldım. Görüyoruz. Evet sevgili yaylar. Şimdi tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Evet, benim güzel enerjilerim güzel yaylara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun sevgili yaylar. Bu haftanın kazasız belasız güzellikler getirmesi dileğiyle diyorum. Evet, şimdi bir at nalı çıkmış burada da, bakın bir muradınız olacak. Bu da güzel bir şey. At nalının çıkması.
dokuz sayısı çıkmış. dokuz önemlidir arkadaşlar. Bir aşk sayısıdır dokuz. O yüzden dokuz sayısı ilişkilerinizle ilgili bir numarolojik olarak bunun işaretini verir. Biraz dediğim gibi retrolarda bunlara dikkat edeceksiniz. Z harfi çıkmış. Bir de bu Z harfi kimse de ismin içerisinde olabilir. Büyük bir balığınız var. Nasipleriniz güzel. Bunları değerlendirin. Nazar olaylarına dediğim gibi duaları okuyacaksınız. Böyle kendinizi korumaya alın. Sevgili yaylar. Böyle şeylerle ilgili haberleriniz, gündemleriniz varsa ne bileyim işte bir mahkemedir, bir miras konusudur. Bunlarla ilgili ne yapacaksanız bu retrodan önce yapın. Retrolarda bunlar yapılmaz arkadaşlar. O yüzden bunlara da dikkat edin. Evet sevgili yaylar, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki haftada görüşmek dileğiyle. Eğer ki doğum haritanızla ilgili eksikliğiniz varsa, yani bilmiyorsanız yükseleninizi, bunun hesaplamalarını belli bir program dahilinde çıkarıyoruz. Yani bize özelden danışmanlık almak istiyorsanız ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan, mailden. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.